Herkese merhaba. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz kağıt ipten hazırladığım çantanın yapımını anlatacağım. Yapımı çok çok basit, kolay bir çanta. İkili trabzanlar halinde oluşuyor. Bu şekilde askı bölümünde ikili trabzanlarla yaptım. Yapımı çok çok kolay, dediğim gibi. Şuraya bir tane çıt çıt dikebilirsiniz. Bir şey de takmadan da olabilir. Bu şekilde de kullanılabilir. 3,5 numara tığ kullandım ve toplamda da 200 gram kağıt ip kullanmış oldum. Koton iplerle de örebilirsiniz. Evet, şimdi yapımına geçelim. Evet, bu modelde ilk olarak taban kısmıyla başlıyoruz. Ben taban bölümünü bu şekilde ördüm çantamızın. Bu şekilde göstereyim bir. Nereden başlayacağımızın mantığını bir anlayalım. Çantanın taban kısmını dediğim gibi ördüm. Şimdi size nasıl yaptığımı tabii ki de göstereceğim. Sihirli halka ile başlıyoruz. Daha sonrasında ikili trabzanlar halinde kare bir motif örmeye devam ediyoruz. 4 tane köşeden oluşan bir taban. Bu şekilde ördüm, ben hazırladım. Şimdi nasıl yaptığımı da göstereyim. Şimdi ipimi parmağıma doladım. Bir tane sihirli halka yaptım. 3 tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. Buraya toplamda 3 tane ikili trabzan yapmış olacağım. 3 tane zinciri bir trabzan olarak saydım. Daha sonrasında 2 tane zincir, tığımın üstüne ipimi aldım. Tekrardan sihirli halkamın içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Daha sonrasında 2 tane daha yapıyorum. Yine toplamda 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. 2 zincir. Sihirli halkamın ipini kısaltıyorum biraz. Tekrardan batıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan 2 zincir. Bu şekilde toplamda 4 tane bölümlerimizi oluşturalım. 4 kere tekrar ettik. Tekrar 2 zincir. Sihirli halkamı iyice sıkıştırdım bu sefer. Kapattık iyice orta bölümünü. Başta çekmiş olduğum 3 tane zincirin tepesine batıyorum. İpimi alıyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi şuradaki zincir tepelerine batarak şu köşeye kadar geldim. Kaydırma yaptım. 3 tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şuradan da göstermek istiyorum. Şu orta bölümü yapmış olduk. Şurayı yapmış olduk. Bu şekilde.
Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz. 3 tane zinciri çektik. Tekrardan köşeye battık. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yine 3 zincir bir trabzan olarak sayılıyor. 2 zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Tekrardan köşeye battım. Ve 2 tane ikili trabzan yaptım. Köşelerde hep 2 tane ikili trabzan, 2 zincir var. Bu çantamızın taban kısmı boyunca bu şekilde devam edecek. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şurada tam bir tane şey var. İkili trabzan tepesi var. Bunu unutmuyoruz. Buraya batıyorum. 1, bir sonrakine battım. 2, bir sonrakine battım. 3. Yani alttaki üçlü trabzanların 3 tane oluşan ikili trabzanların tepelerine birer tane iki trabzan yaptım. Köşeye geldim. Tekrardan köşelerde yine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir. Tekrardan köşeye battım. 1, 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tam yine bir sonraki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde diğer köşeye kadar geldim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Tekrardan köşeye 2 tane ikili trabzan, 2 zincir. Köşeye tekrar battım. 1, 2. Sonra yine trabzanların tepelerine birer defa batıyorum. İkili trabzanlarla doldurdum. Tekrar köşeye geldim. Son köşedeyiz artık. 1, 2, 2 zincir, 1 ve 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada tığımın üstüne yine ipimi aldım. Diğer yerlerde yapmış olduğumuz gibi aynı şekilde kapatıyoruz. Yani ikili trabzanlarla örmüş oldum. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Sıramı kapatmadım. Bir dakika şimdi. 3 tane ikili trabzanın üstüne üçer tane ikili trabzan yapmış olduk. Tek tek battık. Köşelerde arttırdık 2 tane. Diğer köşede arttırdık 2 tane. Her sırada şuradan da göstereyim. Her sırada ikişer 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 sağda ve solda olmak üzere artıyor tabanımız. İşte 3 ile başladık. Diğer sırada 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 olmak zorunda. Hep tek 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 ilerliyor.
Ben bunu kaç sıra örmüşüm? 1, 10 sıra, toplamda 10 sıra taban kısmını örmüş oldum çantamızın. Şimdi şuradan da tekrar devam edeyim. Şimdi dediğim gibi 3, 7 olması gerekiyor. Sayıyorum. Şu köşeden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi demek ki şuraya bir tane daha yapmam gerekiyor. 7 olması için. Bunu da yaptım. Yine trabzanımın tepesine battım. İpimi aldım ve kaydırdım. Bu şekilde çantamın taban kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar örüyorum. Buradan göstereyim. İstediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Yine hep trabzanların tepelerine birer defa trabzan yaparak ilerledim. Köşelerde yine dediğim gibi 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Karışık hiçbir şey yok. Şimdi ben burada sıramı tamamladıktan sonra köşeden örmeye devam edeceğim. Artık çantamızın üst kısmına başlıyoruz. Taban benim için yeterli. Kısa da örebilirsiniz. 7 sıra da örebilirsiniz. 7 de ideal. Toplamda 39 tane trabzanım var bir köşede. Bu köşeden diğer köşeye kadar 39 tane trabzanım var. Bunun tam orta noktasına işaretlerimi yerleştirdim. Böyle trabzan sayılarıma göre işaretlemiş oldum. Şimdi 19 trabzan öreceğim. Şu son işaretlediğim trabzanın 2 trabzan bırakacağım. Şuraya kadar bir yine altta ördüğüm gibi aynı şekilde örüyorum. 3 tane zincirimi çektim. Yine bir üst sıraya çıktım. Köşe yapıyorum tekrardan. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir. Tığımın üstüne ipimi aldım. Tekrardan battım köşeye. 1 ve 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi dediğim gibi orta yere gelene kadar ikili trabzanlar halinde örüyorum. Köşeden işaretlediğim yere kadar geldim. Son 2 trabzan bıraktım. Şimdi burada eksiltme yapacağım. Bu işaretlediğim yeri örmeyeceğim. Daha sonra buradaki diğer iki trabzanı da eksiltme yaparak devam edeceğim. Şimdi eksiltme nasıl yapılıyor onu gösteriyorum. Şimdi tığımın üstüne bir tane ipimi doladım. Trabzanıma battım. İpimi aldım. İlk ikisinden çıktım. Tığımın üstünde yine iki ip var. İpimi doladım.
Diğer trabzana battım. İpimi aldım. Yine ilk ikisinden çıktım. Tığımın üstünde 3 tane ip var. Şimdi bu üçünü bir çıkıyoruz. Bu şekilde eksiltme yapmış olduk. Tığımın üstüne doladım. Şimdi bunu atlıyorum. Bu işaretlediğim yeri şuraya atlıyorum. Şu ikisini burada yapmış olduğum gibi eksiltme yapacağım. Şimdi bunu atladım. Diğerine battım. İpimi aldım. İlk ikisinden çıktım. İpimi doladım. Diğer trabzana battım. İpimi aldım. İlk ikisinden çıktım. Yine 3 tane ipim var. Şimdi bu üçünü bir çıktım. Bu şekilde. Şimdi bu işaretlediğimiz yerleri hep eksilteceğiz. Bu köşeler, tabanda yapmış olduğumuz köşelerde bunları da arttırmaya devam edeceğiz. Şimdi şuradan şuraya kadar geliyorum. Yine eksiltme yapacağım. Buraları arttıracağım. Buradan bu şekilde geliyorum. Burada yine eksiltme yapacağım. Arttırma yapacağım köşemde. Sonra diğer eksiltme yerine geliyorum. Şurada da bağlantı noktasına kadar geleceğim. Şimdi eksiltmelerimi yapıyorum. Gösterdiğim şekilde. Şimdi buraları artık taban kısmında ördüğümüz gibi örüyoruz. Trabzanlar halinde. İşaretlediğim yerleri eksilteceğim. Evet, yine bir eksiltme noktasına geldim. Şimdi yine eksiltmemi yapacağım. Yine işaretlediğim yerden, dediğim gibi burada 19 tane trabzanım vardı. Bu işaretlediğim yeri 20. trabzanın takıyoruz. Yine burada 19 tane trabzanım var. Siz de eğer atıyorum 7 sıra ördünüz, sayınızı şu şekilde belirleyin. Tam ortasına gelecek şekilde ortadaki trabzana yerinizi belirleyin. Bu şekilde ilk zikzak sıramızı temelini oluşturmuş oluyoruz. Yine eksiltmemi yapacağım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Yine işaretlediğim noktanın 2 trabzan önündeyim yine. Trabzanıma batıyorum. İlk ikisinden çıktım. Tığımın üstüne 2 ip var. Tığımın üstüne ipi yine aldım. Bir sonraki trabzana battım. Yine ipimi çektim. İlk ikisinden çıktım. Tığda 3 ip var. Üçünü tek seferde çıkıyoruz. Tığıma doluyorum. İşaretlediğim 20. trabzana atlıyorum.
Diğer trabzanı batıyorum. İlk ikisinden çıktım. 2 tane ipimi tutuyorum burada. Tığıma doluyorum. Tekrar batıyorum. İlk ikisinden yine çıktım. 3 tane ip var. Üçünü de tek seferde çıkıyoruz. Evet, bu şekilde zikzak sıramızı tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde geldim. Sıramı tamamladım. Yine başta çekmiş olduğum o 3 zincirin tepesine batıp ipimi alıp kaydırma tekniğiyle kaydırdık. Şimdi bir kere daha kaydıracağız ipimizi. Şu köşeye geldim. İpimi kaydırdım. Yine 3 zincirle üst sıraya çıktım. Bu yine bir trabzan olarak sayılıyor. Yanına bir tane trabzan, 2 zincir, tekrardan 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde eksiltmelerimizi tamamlamış olduk. Şimdi şuradaki trabzanımıza batmayı unutmuyoruz. Buna da bir tane ikili trabzan. Bu şekilde yine trabzanlar halinde örmeye devam ediyoruz. Artık zaten zikzak modelin temelini göstermiş oldum. Bu sırayı da gösterdikten sonra istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edeceğiz. Şimdi şuraya kadar bir geleyim. Şimdi köşeden gösterdiğim şekilde örmeye devam ettim. İlk eksiltme yaptığım noktaya geldim. Şimdi şu eksiltme yaptığım noktanın şu iki trabzanın hemen yanındaki şu iki trabzanın eksilteceğiz. Yine bunun sağındaki ve solundaki iki trabzanı eksilteceğiz. Şimdi onu da yine bir battım, bir battım, 3 tane ipimi çıktım. Bu şekilde eksiltmiş oldum. Şimdi bunu atlıyoruz. Bu trabzanı atlıyoruz. Şu ikisini eksiltiyoruz. Çanta boyunca bu şekilde kenarlarda arttırdıklarımızı ortada eksilteceğiz bu şekilde. Zikzak bölümümüzü oluşturacağız. Köşeler her zaman dediğim gibi 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bu şekilde dümdüz trabzanlar halinde gelip burada eksiltiyoruz. Bir sonraki sırada da şimdi bu iki eksilttiklerimizi yanındakileri, şunları eksilterek devam edeceğiz. Ve işte dediğim gibi bunun yanındaki iki trabzanı eksilterek devam edeceğiz. Bu şekilde Çantayı istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde arttırıyoruz köşelerde. Ortada da eksiltiyoruz. Evet, son trabzanımı da yaptım. Gösterdiğim şekilde yine sıramı kapatıyorum. İpimi kaydırdım. Şimdi burada ipimi kesmiyorum. Toplamda çantamın boyu şu an benim için yeterli. Şu taban kısmından itibaren şu arttırmaları sayıyoruz ve toplamda 22 sıra örmüş oldum. Benim için yeterli dediğim gibi. Şimdi askı bölümüne geçeceğim. Şimdi burada trabzanlı askı yapacağım. İstediğiniz askı şeklini yapabilirsiniz. 2, 3 tane zincir çektim. Bu şekilde. Şimdi hemen bir sonraki yere geçiyorum. Bir tane iki trabzan yaptım. Hemen yanına bir tane daha 2, boşluğa geçtim. 3, 4. 3 zincirle birlikte toplamda 5 tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Bu şekilde. Bu oluşturduğum ikili trabzanların tepelerine birer defa batarak ikili trabzanlar örüyorum. Çantamın askı kısmını bu şekilde oluşturmuş olacağım. Dediğim gibi istediğiniz askıyı yapabilirsiniz. Ben bu şekilde iki trabzanlar olsun istiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Yine trabzanlarla doldurdum. 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine ikili trabzanların tepelerine birer defa batarak çantamın askını oluşturuyorum. Şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde öreceğim. Tamamladım. Şimdi burada santim ölçüsü vereceğim. Şuradan ölçüyorum. Toplamda 65 santim uzunluğunda örmüş oldum. Benim için yeterli. Ölçerek ilerledim. Şimdi buraya isterseniz tığ ile dikebilirsiniz. İsterseniz benim gibi ben şimdi iğne ile dikeceğim.
Tığ ile de birleştirebilirsiniz. Normal buradaki ilmek sayılarım gibi aynı şekilde buradan da ilmeklerimin tepelerine batıp dikişimi tamamlayacağım. Evet, dikiş işlemini de tamamladım. Bu şekilde ipimi arkadan kesip sabitleyeceğim. Şimdi aynı şekilde aynı uzunlukta arkasına da bir tane şu arttırma noktalarından askı yapacağım. Onu da yine üstünden de örüp de diğer ucunu dikebilirsiniz. Ayrı örüp de ikisini de sağdan soldan dikişini yapabilirsiniz. Evet, çantamın askı bölümlerini de tamamladım. Gösterdiğim şekilde bitirdim çantamı. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.